Tatlı yılbaşı.
Dur. Evet, en tatlı yılbaşı şekerini yapıyoruz.
Yaptık bile.
Yaptık bile değil mi? Nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız videoyu izlemeye devam edin. El sallayın. Mutlu yıllar deyin.
Diğer.
Ha, tamam. <laughs> Burnu düştü galiba. En tatlı şekerleri yapmaya çalıştık. Pek olmadı ama. Güzel mi? Oldu mu?
Oldu.
Evet, çok bitti. Çok güzel oldu değil mi? Merhaba arkadaşlar. Bugün yılbaşına özel çok tatlı bir kardan adamlı şeker yapacağız. Hazır mıyız çocuklar?
Evet.
Yiyecek miyiz?
Evet.
Evet, çok, çok sevdiğimiz eti puflardan yapacağız değil mi?
Evet.
Şimdi ben size yardımcı olayım. Önce et...
Bana beyaz soyanlardan.
Evet, beyaz, çünkü kardan adama benzeyecek.
Hem de bunlar. Hem de taş şekerden yapacağız hem de yapar.
Büyük. Evet.
Evet.
Şimdi
Adam da kahverengi oğlak ya. Bunu yiyeceğim. Neden biliyor musun?
yeme, yeme. Hayır, yeme.
Karga adam da kahverengi oğlak. Tamam, yok olur. Şöyle bırak.
Tamam.
Bana iki tane.
Evet.
Bana verecek.
Evet. Tamam.
Ben sana.
Şimdi hazırız değil mi?
Evet.
Şimdi bunları ben göstereyim. Deniz sen de yap. Şunu şuradan sokuyorsun. Sok.
Sok.
Heh, sok.
Ben de sokuyorum.
Sen de sok. Onu da buradan da devam et sokuyoruz.
Tamam.
Soktuk.
Sok.
Kardan adamımızın vücudu. Dur. Çok yamuk oldu. Ben sokayım. Dur. Böyle tam ortadan sokacaksın ki.
Oldu.
Heh, ver bakalım. Onu da sokalım.
Etraflardan çekeceğim.
Evet, eti puflardan kardan adamlı şeker yapacağız.
Ama beyaz olur ya, o yüzden yap.
Evet, kardeş. Şimdi süsleme sırası sizde. Peki burnunu hangi renkte yapacaksınız?
Siyah.
Siyah olmaz. Burun havuç gibi oluyor ya.
Tamam.
Sen burnunu sok oraya. Sen de buraya sok burnunu.
Bayı burnusun.
Burnu. Bastır.
Şimdi seçeceğim. Bak.
<laughs> Çok güzel burun oldu. <laughs> Aa, evet.
Bak.
Şimdi gözleri sokun. Siyah gözler siyah. Siyah alın, gözleri yapın. Orası gözü pek şey oldu oğlum. Sen gözleri aşağıda olmasın ha.
Yıkadım.
Aa. Oğlum senin gözler şaşı oldu. Bastır. Sen Deniz, sen de güzel bastır.
Oha! Daha çok iyi yapar.
Dur. Şöyle dikine bastır ki içine gömülsün. Heh.
Ben neden sadece turuncu vardı?